Ne diyorsun sevgilim? Sen evet de hemen kaçıp gidelim buradan. Kimseye tek kelime laf etmeden. Eylül. Boşanma işlemlerini uzaktan hallederiz. Dava açarız. Bak, her şeyle ben ilgileneceğim, tamam mı? Yani sen sadece imzalar atarsın. Sonra hemen Koray'dan boşanırsın.
Bilmiyorum ki bu kadar kolay olur mu? Hem ya bize engel olurlarsa? Ya bulup yine rahat bırakmazlarsa?
Sana söz veriyorum kimse bizi bulmayacak. Yeter artık Eylül. Ben aşkımızı özgürce yaşamak istiyorum artık. Kimsenin aramıza girmesini istemiyorum. Ne olursun gidelim buradan. Yepyeni bir hayata başlayalım.
Sevgilim, ben de çok istiyorum. Çok istiyorum ama...
Eylül. Sakın. Sakın bana hayır deme. Bu şekilde yaşayamayız. Ben artık hep senin yanında olmak istiyorum. Bana hayır deme.
Tamam. Tamam gidelim. Zaten ben de artık senden ayrı kalmak istemiyorum. Aramıza hiç kimsenin girmesini istemiyorum. Ben sadece seni yaşamak istiyorum. Sadece seninle yaşamak istiyorum.
Sevgilim. Sana söz veriyorum kimse bizi bulmayacak. Sadece ikimiz olacağız. Çok mutlu olacağız, söz veriyorum.
Buralarda bir yerde olmalılar.
Gidiyoruz artık.
Bak dediğim gibi kimseye tek kelime laf etmek yok. Kimsenin kavuşmamıza engel olmasına izin veremeyiz. Tamam mı?
Tamam. Ne yapıyorsunuz burada?
Ne oldu? Ben gelince sustunuz. Özelse ben gidebilirim.
Ha yok. Ben de gidiyordum zaten. Tamam Eylül. Madem öyle istiyorsun kabul. Sana yeni hayatında başarılar diliyorum.
Ha. Ha. Ee, ben de sana yeni hayatında başarılar dilerim. Umarım mutlu olursun.
Eylül, ne oldu, ne konuştunuz?
Hiç.
Hiç mi? Ne hiç, ne demek hiç?
Ya öyle konuştuk işte. Kafeye yeni eleman mı ne alacakmış, tanıdığım biri var mı diye sordu. Ben de yok dedim, o kadar.
Bu kadar mı? Ay bana vedalaşıyormuşsunuz gibi geldi de. Ay Eylül, çatlatmasana insanı. Koray'dan boşanacak mısın? Yağız'la kavuşacak mısınız? Anlatsana kızım.
Melek biz...
Bak dediğim gibi kimseye tek kelime laf etmek yok. Kimsenin kavuşmamıza engel olmasına izin veremeyiz. Tamam mı?
E, biz Yağız'la daha fazla birlikte olmayacağımıza karar verdik. En doğrusu bu.
Allah be! Allah! Allah! Ay arkadaşım, ben çok üzüldüm. Ay! Bahtsız arkadaşım benim. Kader değilmiş demek ki.
Aha, öyle.
Ya canım benim. Sen şimdi ayrılık acısı da çekiyorsundur. Konuşmak falan istersen anlat bana. Ay kıyamam ya. Eylül, sen iyisin değil mi? Benim içeri gelmeme gerek var mı? Konuşmak falan ister misin?
Yok canım sağ ol. Ben biraz yatsam yeter.
Tamam canım, sen bilirsin. Sen üzüldün ama ben sevindim. Senin için bence en doğrusu bu oldu. Yani mis gibi kocam var Eylül. Kır dizini otur evinde. Macera aramaya ne gerek var arkadaşım? Hem zaten kapanmış gitmiş defter. Açmaya tekrar lüzum yok.
Doğru söylüyorsun.
Benden yana hiç korkun olmasın Eylül. Bir yanlış yaptın, unutalım gitsin. Arkadaşımı el aleme rezil edecek değilim herhalde.
Sağ ol Melek. Ee, ben artık...
Ne demek? Arkadaşlar bugünler içindir. Ay ailen duyarsa Allah korusun. Ay babanın yüreğine iner, annen üzüntüden kahrolur. Onları da düşünmek lazım.
Neyse tamam. Kapatalım bu konuyu artık. Beni bekliyorlar, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam canım tamam. E, ben de gideyim artık. Sen selam söyle evdekilere.
Allah! Sonunda kurtuldum şu sünepeden. Şimdi sıra Yağız'da. Ay yakışıklımın teselliye ihtiyacı vardır. Yürü Melek yürü. Artık senin devrin başlıyor.
Hadi ye kızım. Bak halis mulis karakoğan balı. Kahvede bir arkadaşımdan rica ettim. Sağ olsun o da getirdi. Kaymak da Afyon'dan. Kızıma can olsun, kan olsun.
Ay babacığım çok güzelmiş. Teşekkür ederim de çok fazla bu, ben bunun hepsini yiyemem.
Yediğin kadar kızım, geri kalan da biz yeriz.
Allah Allah. Nasıl yiyorsun Yaşar? Şekerin var, tansiyonun var. Ne dedi doktor sana?
Kızım iyi olsun da Nuran. Ne şekerim kalır ne tansiyonum. O benim tek göz ağrım. İlk göz ağrım. Hayat kaynağı.
Oy. Babam benim.
Allah Allah. Ne oluyor size öyle? Beni mi kıskandırıyorsunuz siz?
Kıskandın mı? Gel. Gel sen de gel. Kurban olurum ben sana. Ben sizin yanınızda ne kadar mutluyum ya. Biliyor musunuz? Eğer bir daha dünyaya gelecek olsam öyle başka anne baba falan istemezdim. Yine arar bulur sizin çocuğunuz olurdum ona göre.
Ben de başka bir evlat istemezdim. Televizyonda bir doktor vardı hani çocuğunuzu mutlu yetiştirin. Vallahi doğru söylüyormuş. Çocuğun ne kadar mutlu olursa dünyalar <laughs> benim oluyor.
Öyle öyle. Doğru vallahi.
Bu hayatta en önemli şey mutluluk. Öyle badireler atlattık ki son zamanlarda. Hayatın kıymetini daha iyi anladım. Sen iyi olduğun zaman biz de iyi oluyoruz.
Babacığım, gerçekten öyle mi? Ben mutlu olunca sen de mutlu olur musun? Yani ne olursa olsun ben kendime nasıl bir yol çizersem çizeyim, sen yine beni sevmeye devam eder misin?
Tabii kızım, tabii severim. Sen iyi ol, gönlünce yaşa. Kalbinde, aklında keşke dediğin bir şey olmasın, bize yeter. Sen nasıl biliyorsan hayatı öyle yaşa. Baban hep arkanda.
Heh, aç bakayım ağzını. Aç. Aç hadi son.
Eylül bir daha bebek istemiyor galiba. Baksana, ben istediğim gibi yaşarsam mutlu olur musunuz diye sordu garibim.
Dur sen dur.
Yaşar. Ya bu kız acaba Koray'dan ayrılmak mı istiyor? Ha? Onu demeye mi getirdi?
Ayrılırsa ayrılsın. Zaten o kıl kuyruğu hiç sevmedim. Kızım ne karar verirse arkasındayım.
Yağız da niye geldi ki bugün öyle? Ha, Eylül'le ilgili bir şey söyleyeceğim dedi. Sonra sen fena olunca sustu çocuk.
O ne demek şimdi? Koray'dan ayrılsın dediysek Yağız'la yeniden beraber olsun demedik. Boşanır gelir evinde oturur. Yağız nereden çıktı şimdi? Siz beni el aleme rezil mi edeceksiniz?
Ay tamam canım. Aa, bir şey mi dedik yani? Ben öyle mi ki acaba diye diyorum.
Olmaz öyle şey. Eylül öyle bir şey yapmaz. Yalan yok. Yağız'ı evladım gibi severim. Ama ne olursa olsun Adnan'ın oğlu o. Eylül'ün onunla işi olmaz. Boşansın gelsin evinde otursun. Üniversiteye çalışsın.
Ay aman tamam tamam. İyice abarttın sen de, sanki bir şey dedik. Belki de hiçbir şey yok. Biz öyle laf çıkarıyoruz işte.
Neyse kapatalım bu konuyu. Canım sıkıldı Yağız denince. Allah yazdıysa bozsun.
Nereye?
Bahçeye.
Ya ne yapacaksın şimdi bahçede şu soğukta? Otur da işte çayını iç.
Yahu Nurhan sen insana müdahale etmeden duramaz mısın? Merak ettim bir bakacağım.
Aman aman şu soğukta. Ya ne inatçı adamsın ha. Üşüteceksin, üşüteceksin.
Ne yapıyorsunuz bakalım? Çok soğuk hava.
Ne yapacağız? Babam tutturdu ağaca bakacağım diye. Yaşar al şu çayı iç de bari için ısınsın. Ha?
Gülü bilişim. Eylül'ümün ağacı. Diktiğimiz günü dün gibi hatırlıyorum. Yakında yine çiçek açmaya başlar.
Sonra da bu bahçe masal diyarına döner.
Ah ne ağlamıştın şu ağaç için, ne ağlamıştın. Baban da dayanamadı tabii senin ağlamalarına. Söktü anneannenin bahçesinden getirdi buraya. Çınar'ın yanına dikti. Her gün nasıl geldin bunun başında bekledin.
Çok üzüldün çiçek açmıyor diye. Baba niye çiçek açmıyor? Günlerdir yanında bekliyorum, suyunu veriyorum ama yine de çiçek açmıyor diye soruyordu. Yıllarca çiçek açmasını bekledi.
Hatırlıyorum.
Hikayesini de hatırlıyor musun?
Çınar'la Gülübrişim birbirlerini çok seviyorlarmış. Onların aşkı dillere destanmış.
Ama ormandaki diğer ağaçlar onların birlikte olmasını istemiyorlarmış. Siz birbirinizden farklısınız. Sizin aşkınız imkansız. Eğer birlikte olursanız kurur gidersiniz. Ölürsünüz diyorlarmış.
Ee, ne olmuş peki sonra? Birbirinden vaz mı geçmiş Çınar'la Gülübriş?
Hayır. Vazgeçmemişler. Birbirlerini o kadar çok seviyorlarmış ki hiç kimseyi dinlememişler. İyice tutunmuşlar birbirlerine. İyice dolanmışlar. Sonra susuz kalmışlar. Gülübrişim ölmek üzereymiş. Çınar da onu o kadar çok seviyormuş ki kendini feda etmiş. Sevdiği için kendinden vazgeçmiş. Sonra Çınar ölmüş. Gülübrişim yaşamaya devam etmiş. Ama hiç çiçek açmamış. Yaşıyormuş ama ölü gibiymiş.
Yine üzdün kendini bak güzel kızım. Üzülme bak, artık her yıl çiçek açacak. Bu sene de açacak. Sen büyüttün onu. Ellerinle suyunu verdin. Yapraklarını sevdin. Konuştun onunla. Gülübrişimle Çınar senin sayende büyüdü.
Ay gelin bakalım. <laughs> Yavrum benim, yavrum. Annem, niye aldın sen bunları yanına? Kıyamam ben sana. Sen orada yabancılık mı çekiyorsun yavrum? Ha? Bizi mi özlüyorsun? Badem gözlüm. Eylül'üm. Anayım ben. Ben evladımın gözüne bakınca anlarım. Kızım, eğer mutsuzsan boşan gel yavrum. Ne olacak ki? Eskisi gibi aynı çatının altında yaşarız işte. Aha bak odam bile eskisi gibi duruyor zaten. Biz senin arkandayız kızım. Boşan gel. Öyle anam babam ne düşünür, konu komşu ne der falan diye de hiç öyle kafana takma. Ne olacak, gelirsin, oturursun evinde, üniversiteye hazırlanırsın. Kızım, arkandayız biz senin yavrum. İstemiyorsan boşan.
Siz şimdi bana kızmaz mısınız ben Koray'la boşanırsam?
Niye kızalım anne? Niye kızalım yavrum? Ne dedi baba? Sen ne istiyorsan, nasıl mutlu olacaksan ben de öyle mutlu olurum dedi, değil mi?
Ama başkasını da istemez yani, onu da biliyorsun. Zaten Yağız deyince cinleri tepesine çıkıyor adamın, Adnan'ın oğlu diye.
Biliyorum anne.
Yavrum, çekiniyorsan ben gidip konuşayım mı bu Raziye ile Koray'la falan?
Gerek yok anne. İdare ederim ben. Sen kimseyle konuşma.
Nurhan, Sibel Hanım çağırıyor. Eşya taşınacakmış.
Tamam tamam geldim.
Dur sen, ben hallederim.
Yok olmaz öyle şey canım. Daha iyileşmedin sen. Dinlen azıcık. Hem ben kimsenin eşyasını taşıtmam çocuğuma. Geldim Yaşar, geldim.
Annem. Her şey için sağ ol. Çok sağ ol.
Oy deli kız, oy. Tamam hadi tamam, ağlatacaksın beni de. Aa. Hadi bakayım, hadi.
Beğendin mi?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. İçine zencefil de koydum. Portakal kabuğu da var. Balla karabiberi de karıştırdım. Hem tatlı hem acı oluyor. Tıpkı hayat gibi.
Tarifini anladım Melek. Melek, benim biraz işim var da. Müsaade edersen.
İyi madem. <laughs> Ee, sen bir şey lazım olursa bana seslenirsin o zaman. Aa. <laughs> Kafeye eleman lazım mıydı?
Eleman mı? Yo.
Ya öyle konuştuk işte. Kafeye yeni eleman mı ne alacakmış? Tanıdığım biri var mı diye sordu. Ben de yok dedim. O kadar.
Öyle bir şey olursa benim iş arayan arkadaşlarım var da ondan sordum.
Şu an lazım değil. Ama olursa ilk sana haber veririm.
Bugün konuşamadık. Aniden kaçtın. <laughs> Neden buluşmuştunuz?
Hiç. Eylül'e bir borcum vardı da onu ödedim.
İyi. <laughs> Ee, ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. İşlerin vardır senin de. Görüşürüz.
Kesin benden bir şey saklıyorsunuz. Ama ne?
İyi düşünmüşsün kızım, iyi düşünmüşsün.
Siz Yağız'a söylersiniz değil mi Nermin teyzeciğim?
Derim derim, o da ister tabii. Heh, oğlum gel gel. Bak Melek ne diyor.
Ne diyor?
Bu sene üniversite sınavına hazırlanıyor da yardım istiyor senden. Matematiği biraz zayıfmış da. Seninki de iyi biliyorum. Yardım edersin ona değil mi?
Ben sözelci olduğum için zorlanıyorum. Yardıma ihtiyacım oluyor da.
Ya benim vaktim yok. E, hoca tutarsınız.
Allah aşkına oğlum, hocaya ne gerek var? E sen günde bir saatini ayıramaz mısın? Bakma kızım sen öyle söylediğine. İşten gelince akşam geçersiniz odaya, bir saat çalışırsınız. Yardım eder benim oğlum sana.
Ay, çok makbule geçer vallahi.
Oğlum, baban haftaya Adana'daki bayileri buraya yemeğe davet etti. İki akşam biz de ağırlayacağız onları.
Olamam anne. Beni plana dahil etmeyin. Ben tatile gideceğim.
Allah Allah, oğlum bu karda kışta ne tatili ben anlamadım ha.
Ya biraz kafa dinlemek istiyorum da.
İyi, ondan sonraki hafta gidersin.
Erteleyemem anne. Her şeyi hazırladım. Ha bu arada benim tatilim biraz uzun sürebilir. Sen babama söylersin, tamam mı?
Allah Allah, karda kışta neyin tatili bu ben anlamadım ha.
Kesin bir şey saklıyor. Kesin. Ne saklıyorsunuz benden? Ne çeviriyorsunuz gizli gizli? Biletler. Paris biletleri. Eylül. Yağız. Ne oluyor ya?
Evet Seyfo. Önce Uludağ'a gidiyoruz. Sonra vize ve pasaport işlemlerini hallettikten sonra Fransa'ya. Ha, yok. Eylül'ün haberi yok. Ona da sürpriz olacak. Sağ olasın Seyfo. Haberleşiriz.
Ah be Seyfo. Sen de olmasan var ya. Canım?
Sevgilim, ben hazırım, çıkıyorum.
Tamam, ben de birazdan çıkıyorum.
Yaz, her şey çok güzel olacak değil mi? Benim içimde bir sıkıntı var da.
Sen bana güven. Sakın aklına kötü bir şey getirme. Biz artık mutlu olacağız.
Tamam sevgilim. O zaman her zamanki yerimizde bekliyor olacağım.
Her zamanki yerde buluşuyoruz. Görüşürüz.